Gümüştekin, Tuğtekin'i toy gören, beyliğin altından kalkamayacağını düşünenleri ikna etti.
Ee, Dodurgu Beyliği değilse bu adamın derdi ne? Sen ne düşünürsün kardeş?
Beyliğe aday olmadıysa daha büyük bir menzile ulaşmak ister.
Ne demek bu Ertuğrul?
Emir Saadettin'e ettiği hizmetlerin karşılığını er ya da geç alacaktır Konya'dan. Ağzında koca bir kemikle. O kemikle önce beni ezmek isteyecek, sonra da yanımda kim varsa herkesi.
Ona gücü yetmez beyim.
Onun katili Aytolun'dur beyim.
Her şeyi anlat. Anlat yoksa seni kurbanlık koç gibi burada keserim. Anlat!
Yaşlı kadını Aytolun öldürdü. Gonca Gül de bunu bilir.
Ah Selcan ah! Ne ettin sen?
Selcan dertli bir kadındır beyim. Belli ki sen de merhametli bir yiğitsin. Bunca yıl döşeğini paylaştığın karını bir kenara atmayacak kadar temiz bir kalbin vardır. Bilirim yükün çoktur. Böyle kederli, böyle yalnız olmak sana yaraşmaz beyim.
Gayrı ne edeceğimi bilemez haldeyim. Olmayanı olduran yüce Rabbim, bana doğru yolu göster. Gerçek bir an evvel ortaya çıksın ki gün yüzü göreyim. İki obayı bir edip Moğol'a karşı dimdik duralım derken avradım yüzünden her şeyin bitmesine müsaade etme. Her türlü kötülükten, her türlü şerden sana sığınırım.